Safiye Erol Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak Haziran ayından itibaren maske dikmeye başladık. Alan öğretmenlerimiz, moda tasarım alan öğretmenlerimizle birlikte o dönemde dikmiştik. Ama o dönem elimizde pres makinesi yoktu. Sağ olsun İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün katkılarıyla Eylül döneminde pres makinemiz geldi ve daha yoğun bir şekilde maske üretimine başladık. Bundan sonra da maske üretimi devam edecek bu şekilde. Ben öğrencilerimize ve öğretmenlerimize bu özverili çalışmaları için çok teşekkür ediyorum. Tabii bunun bir saymanlık bölümü de var. Döner sermayemiz var. Oradan malzemelerin alımıyla birlikte başlıyor. Ondan sonra buradaki pres önceden bize katlanmış, preslenmiş geliyordu. O zaman bayağı bir zorluk çekiyorduk ama şimdi o presleme işini biz kendimiz burada yapıyoruz. Oradan başlıyor işte, daha sonra öğretmen arkadaşlar kesim işine geçiyor. Kesim işinden sonra da dikim ve temizleme, daha sonra da dezenfektan işleriyle yapıp bitiriyoruz. Haziran döneminde bir 25.000 kadar ürettik. Ondan sonra Eylül döneminde tekrar yeniden başladık. Sanırım 11.000 mi oldu Demet Hocam? 11.000'e yakın maske üretildi. Evet.
Net altın.
Milli Eğitim Müdürümüzün bu pandemi sürecinde okulumuza kazandırdığı maske makinesiyle döner sermaye atölyemizde 12. sınıf öğrencilerimiz bundan sonra gelen siparişler doğrultusunda çalışmalarına devam ederek hem kendi bütçelerine katkıda bulunacaklar, hem özgüvenleri gelişecek, hem de daha sonraki mesleklerinde kendilerine bir yol gösterici olacaktır. Bu yüzden Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz ve bundan sonraki siparişlerimizi de bekliyoruz.
Moda tasarım bölümü teknolojisi öğrencisiyim. Burada olmak güzel, yani maske dikmek, yani bir katkıda bulunmak güzel bir şey. İleride de hatırladıkça yani mutlu olacağımı düşünüyorum. Hani sonuçta katkı yapıyoruz.
Alo. Efendim? Buyurun.
Bu bölümü seçmek güzel çünkü hani bir katkıda bulunuyorsun insanlara ve kendine. Aslında maske insanların sağlığı açısından yapılmış ve biz de yapıyoruz. Aslında taksalar daha şey olur, daha iyi olur.
Üretime başlayacak, yani okula kazandırılan bir makine olduğundan dolayı bundan sonraki bölümü de öğrenciler için kullanmayacak ama yeterli kadar kullanmayacak size.